Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz çok şükür. İşimizin başındayız, uğraşıyoruz.
Biz de sizlere öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Misafir ettiniz, ağırladınız bizleri burada ekip olarak. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Ben öncelikle konsept için sizi tebrik ediyorum. Çok keyifli bir yer kurmuşsunuz. Denizli'ye de bu farklılığı getirmişsiniz. Hemen ben bu güzel konseptten önce Recep Bey'i böyle bir tanımak istiyorum efendim. Buyurun.
Recep Bey'in hayatı et, hayvancılık, çocukluktan gelme. Bunu lezzeti dönüştürmek istedik. Halkımızı bu konuda lezzetli bir şeyler sunmak istedik. Hem kaliteli hem lezzetli. Biz 2004'ten bu yana kasaplık sektöründe mesleki yaşamımızı devam ettiriyoruz. Bunu aynı zamanda da pişirme olarak devam ettirmek için böyle bir konsept, böyle bir çalışmaya başladık.
Bence bölgenin buna ihtiyacı varmış. Bölgedeki açıklığı da gidermişsiniz aslında.
Teşekkür ederim. Evet. Çünkü sağlıklı, kaliteli ve lezzetli bir eti müşterilerimizi ve halkımızı sunmak bizim için çok güzel. Çok da keyifli ve gurur verici. Güzel bir şeyler de yaptığımızı inanıyoruz. Etten başlayan yolu her türlü yöne yön veriyoruz. Şekil veriyoruz, lezzet veriyoruz. Halkımız da bunun takdirini bize veriyor sağ olsun.
Neler yapıyoruz peki? Et diyoruz ya.
Çok keyifli devam ediyoruz. Çok güzel. İşte etimizi kuzu etinden, komple yaprak kuzu etinden döner yapıyoruz. Denizli'de olmayan tek tandırımız var. Izgara çeşitlerimizin tamamı var. Vatandaşımız manuel reyondan, et reyonumuzdan seçtiği bütün etleri ızgarada pişirerek garnitürleriyle beraber sunumunu yapıyoruz. Et sektöründen gelme olduğumuz için kaliteli kaliteli bütün eti reyonumuzda vatandaşlarımız bulabiliyor ve bunu da biliyor vatandaşımız.
Çekirdekten yetişmişsiniz. Eti biliyorsunuz.
Bunun takdirini de görüyoruz. Güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Bir kere bir şey de çok dikkatimi çekti. Çok güler yüzlü bir ekip kurmuşsunuz burada. Hani uzman bir kadro, genç ve dinamik.
Genç. Çok güzel. Yeniyiz ama iyi bir ekip olacağımıza inanıyoruz tüm arkadaşlarla beraber. Uyumumuz çok güzel. Bu konuda birbirimize istişaremiz ve fikir alışverişlerimiz çok güzel. Hepimiz genç, dinamik. Tabii içimizde orta yaş üstü tecrübeli ağırlarımız da var. Hepimiz birbirimizden enerji alarak, bilgi alarak, tecrübe alarak bir yola girdik. İnşallah Allah utandırmasın diyoruz.
7'den 70'e herkesin gelebileceği bir yer tasarlamışsınız.
Çocuklara kadar hamburgerinden, pizzasından, pide lahmacun çeşitlerinden, dönerinden, İskenderinden, kebabından, ızgara çeşitlerinin tamamından, ekmek arası köftesinden, dürümünden hepsini yani halkımızın ihtiyacı olabileceği, keyifle tüketebileceği ve mutlu ayrılabileceği, damak tadı bir mutluluktur bana göre. Mutluluğun temelinden bir tanesi damak tadıdır. Onu yakalamak için iyi bir uğraşımız ve mücadelemiz olacak. Daha yolun başındayız ama sıkı bir çalışmamız var. Sıkı da çalışacağız inşallah.
Hayal ettiğiniz yer burası mı ya da tabii bundan sonraki süreçlerde neler olur?
Şimdi şöyle anlatayım. Hepimiz köyden gelmeyiz.
Hepimiz bundan da gurur duyuyoruz.
Hayır, tabii kesinlikle köylü milletin efendisi, yani köylü olmazsa millet olmaz.
Doğru.
Buğday olmaz, et olmaz, ekmek olmaz, aş olmaz, hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz.
Hayvancılıktan gelmeyiz. Gözümüzü hayvanların içinde açtık diyebiliriz. Buna bağlı kasaplık sektörünü Devam ettik. Kasaplık sektöründen şimdi halkımızın çok yoğun çalışma temposu var. Dolayısıyla evde birçok şeyin yapılamadığı, zamanın çok kıymetli olduğu bir dönemi yaşıyoruz. Biz burada onu en iyi şekilde değerlendirmeyi ve vatandaşın iyi bir hizmet vermeye, arz talebe göre, bizden istenen hizmete göre yön vermeye çalışıyoruz.
Ya
Vatandaşımız bizden etimizi pişmiş evinde yemek istiyor. Burada yemek istiyor.
onu soracaktım.
Sonuçta bugün birçok aile çalışıyor. Eşli çalışıyor. Evde mangal yakmak. İşte biliyorsunuz son dönemlerde orman yangını, yazın ormanlarda vesaire ateş yakmak da yasak. Ya bu konuda hani iyi bir hizmet verdiğimizi düşünüyoruz. Yapmak istediğimiz yerdeyiz şu anda. Sevdiğimiz bir işteyiz. Severek yaptığımız bir işteyiz. Başlangıç yılım 94 yılıdır.
Dile kolay.
Dile kolay, kasaplığa ilk başladığım yıl. Şu anda bu 2025 itibariyle pişirmeye, aynı zamanda yine çiğ satışımız devam ediyor. Kasaplık sektörümüz devam ediyor. Bunun yanında da eti yön verdik. Pişirmeyle, lezzetle bu şekilde devam ediyoruz.
Aslında bu hedef de hayal de hiç bitmiyor. Yaşam boyu devam ediyor. Belki bir gün bu bayrağı devredersiniz. Niye olmasın?
Şöyle anlatayım. İnsanın bir hayali, gerçekleştirmek istediği bir hevesi olmadıktan sonra bence susuz bir ağaçtır, kurur. İnsanın kesinlikle bir hevesi, bir hayali, bir ümidi olmalı. Gençliğin, genç kalmanın, dinamikliğin en büyük sırrının bunun olduğunu düşünüyorum. Önümüzde nelerin getireceğini, şartların ne bize yön vereceğini önümüzdeki zaman gösterecek. Ama işimizi seviyoruz, kaliteyi seviyoruz, lezzeti seviyoruz. İyi bir şeyler yapmak için de canla başla çalışıyoruz ekibimizle hep beraber, ailecek diyoruz. İyi bir ekibiz. Ekibin yanında da iyi bir aileyiz, geniş bir aileyiz, geniş bir çevremiz var. İnşallah Denizli'ye hayırlı olur, güzel bir şeyler çıkarırız yani.
Biz bu yolda başarılar dilerim. Son sözlerinizi alalım mı?
Teşekkür ederim.
Buraya gelen misafirlerinize, Denizli'ye, gençlere, tüm Türkiye'ye aslında hem bu sektörü çok seven birisi olarak hem istikrarlı ve tecrübeli bir isim olarak neler aktarmak istersiniz?
Önce kalite, güzel hizmet.
Önce sağlık.
Bunun getirdiği kesinlikle sağlık. Yani kalite yoksa, hijyen yoksa, iyi bir özveri yoksa sağlık da olmaz, mutluluk da olmaz. Yani biz burada önceliğimiz kalite, hijyen, temizlik, iyi ürün ve lezzetli malzeme çıkarmak. Hedefimiz bu. İnşallah bize uğrayan, bize bu konuda takdir edip bizi onurlandıran bütün halkımıza, bütün kardeşlerimize, annelere, babalara, çocuklara çok teşekkür ediyoruz.
Evet, biz de herkesi buraya davet edelim. Gelsinler, görsünler, yaşayarak görsünler.
Kesinlikle. Aynen öyle. Yani işte mekanımızın yanındaki bahçeyi de hiç bozmadan, betonu döndürmeden güzel.
Doğallık korunmuş, ağaçlara zarar verilmemiş mesela, bu çok önemli.
Teşekkür ederim. Bu kışın soğukta vatandaş yazın bahçede oturduğu gibi oturabilsin. İşte çayını kahvesini içsin. İşte oturdum ben 5 dakika yemeğimi yedim evime gittim olmasın. Burada bir böyle evindeki köyüne gitmiş bir bahçesinde piknik yapar gibi otursun da istiyoruz. Öyle bir ambiyans oluşturmaya çalıştık. Güzel de sonuçlar alıyoruz, güzel takdirler alıyoruz ve onurlanıyoruz. Sağ olun, teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık yani.
Çok sağ olun efendim. Başarılarınız daim olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Çok sağ olun. Emeğinize sağlık, ayağınıza sağlık.
Sağ olun efendim.